Hı hı.
Evet, şimdi ikinci turumuza geçiyoruz. İkinci turda ilk olarak isterseniz değiştirelim. Ayşegül, dilersen sen başla.
Olur. Başlayayım. <clears throat> Ben şimdi gene bir Neşet Ertaş türküsü
Tamam.
söyleyeceğim. Çiçekler Ekiliyor türküsü. Kırşehir.
Aa, bak güzel. Bunun ismi güzel en azından. Çiçekler ekiliyor.
Ama burada da gene bir ayrılık söz konusu.
Eminim o kadar neler dönüyor şu anda. Ben hakikaten anlayamıyorum ama neyse.
Kavuşamamak söz konusu yani.
Güzel yani arkadaşlarımdan gelen bu şeylerle. Gerçekten süpersiniz ya. Seviyorum ikinizi de. Evet. İkinizi de çok seviyorum.
Biz de seni.
Boynunuza sımsıkı sarılıyorum.
De sen seviyoruz. Teşekkür ederiz.
En azından müziği neşeli.
<laughs>
Çiçekler ekiliyor, güzelim haydi haydi. Bahçeye dikiliyor, aman ne deyim, nasıl edeyim. Sen orada, ben burada, güzelim haydi haydi. Böyle zor çekiliyor, aman ne deyim, nasıl edeyim. Bahçede gül ağacı, güzelim haydi haydi. Dibinde iki bacı, aman ne deyim, nasıl edeyim.
Sinemdeki yaranın güzelim haydi haydi, sen olursun ilacı, aman ne deyim, nasıl edeyim. Bahçana giremiyorum güzelim haydi haydi, halımı soramıyorum, nasıl edeyim. Sinende güller açmış güzelim haydi haydi, el vurup deremiyorum, aman ne deyim, nasıl edeyim. Ne deyim, nasıl edeyim? Gel yanıma sevdiğim, gel gidelim. Aman ne deyim, nasıl edeyim? Gel yanıma sevdiğim, bize gidelim.
Güzel şarkı bu ya. Çok güzelmiş bu şarkı. Tereddütle okudum ya sonuna kadar.
Bir erotik türkü. <chuckles>
Çok çok güzel ama neden bu kötü bir şey ki? Kötü bir şarkı.
Yok, kötü demedim. Yok, çok güzel. Ben de beğendiğim için.
Yok, umutsuz bir şey de yok burada.
Yok, olumsuz değil, erotik yahu.
Ha,
Olumsuz demedim, erotik dedim. Yoksa ben beğendiğim için seçtim.
ben umutsuz gibi anladım. Onun için hani Cem'in <laughs> seçtiği güzel parçalar gibi bir şey.
Ha,
Yok
Çok güzel.
ilk başta sanki öyle umutsuzmuş gibi bir izlenim çıktı ama aslında işte gayet neşeli bir şey.
Yok, yanlış anlamışım ben Ayşegül'ü.
ama şöyle, hayır, yok yok, şöyle umutsuz. Yani gene bir ayrılık var yani, bir birleşememe durumu var yani.
Kavuşamama durum. He, o doğru. Ama bu keyifli bir şey yani fazla.
Hayır canım, ayrılık yok ki burada.
Ayrılık olmaz olur mu?
Hayır ya, burada ayrılık falan yok yani. Burada
Ya nasıl yok? Sinende güller açmış, el vurup deremiyorum diyor. En sonunda
Erotik.
hayır bir
artık öyle çaresiz ki hadi gel bize gidelim diyor.
<laughs> Erotik var da umutsuz yok yani. Hani veya ayrılık yok.
Hayır hayır, umutsuz değil kesinlikle ya.
Aa,
Mani var, maniyi aşma çabası var, bu kadar basit.
birleşemiyorlar. Daha bundan zor şey mi olur ya?
Gülayşen çok güzel özetledi durumu. Maniyi aşma çabası. <laughs>
Çaba var, doğru, kesinlikle doğru, evet. Doğru, doğru yıldız moderatörüm.
Yani birleşememe, görüşememe manisini aşma çabası var.
Doğru yıldız moderatörüm.
<laughs>
Aynen öyle. Yani bak bundan sonra mesela şu dörtlükte gel yanıma sevdiğim. Bize gidelimden sonraki şey çok merak uyandırıyor ama oraya kadar yazılmış. Bundan sonra okura dinleyene bak bırakıyor. Süper eser ya.
Acaba sevdiğim gelebildi mi, gelemedi mi?
Evet.
Geldiyse ne oldu? <chuckles>
Süper eser ya. Budur.